Maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam lazım diyenlere. Merhabalar arkadaşlar, burada maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam lazım diyen kişiler için önemli bir içerik hazırladım. Verecek olduğum tavsiyelerin bir ilham oluşturabilmesi için içeriği sonuna kadar takip etmenizi önemli tavsiye ediyorum. Günümüzde geçinmek bir hayli zorlaştı. Özellikle her yıl belirlenen asgari ücretler ile geçinebilmek bir bekar insan için dahi çok zor bir hale geldi. Bu zorluktan dolayı da özellikle online mecralarda ek gelir getiren işler ile ilgili ciddi araştırmaların yapıldığını çok iyi biliyorum. Ben de bu amaçla maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam lazım sorusunun cevabını arayan kişilere özgün fikirler sunmaya çalıştım. Yan gelir yöntemleri ile ilgili detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenip bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. bir. Borsayı öğrenmeye çalışın. Ülkemiz insanında borsa ile ilgili ne yazık ki kötü bir izlenim bulunmaktadır. Borsanın kumardan farksız olduğunu söyleyen insanların varlığı bir hayli fazla. Son bir sene içerisinde bu tür önyargıların kırılmış olduğunu görsem de halen borsa ile ilgili olumsuz görüşler çok fazla. Burada borsa ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Borsa kısa ömrünüzde en hızlı getiriyi sağlayabilecek tek yatırım aracıdır. Bunun için maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam için öneri sunun diyorsanız ilk önemli önerim sizlere borsa olacaktır. Borsa ile ilgili çok fazla bilgi bilmiyorsanız dahi şu söze istinaden uzun vadeli yatırımlar gerçekleştirirseniz güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bu söz şudur. Ne yiyor, ne içiyor ve ne kullanıyorsam onların hisse senetlerini alıyorum. Bu söz aslında yatırımlarınızda günlük hayattan ipuçları çıkartmanız gerektiğine en güzel örnek olmaktadır. iki. İçerik üreticisi olun. Günümüzde ek gelir getiren işler ile ilgili en güzel tavsiyelerden bir tanesi içerik üreticiliğidir. Web sitelerine ve YouTube kanallarına içerik üreterek hatırı sayılır bir kazancın sahibi olabilirsiniz. Yaratıcı içerikler üretebilmeyi başarırsanız ana işinizden daha fazla kazancı elde edebilme imkanına erişebilirsiniz.
YouTube'a video üretmek veya içerik sitesine yazı yazmak gözünüzü korkutmasın. Bu tür işler evden yapılabilecek en rahat ve kazancı yüksek işlerdir. İçerik üretme hususunda kendinizi disipline etmeyi başarırsanız bu yöntem ile uyurken dahi para kazanabilme imkanına erişebilirsiniz. Ben kendi kanalımı veya sitemi açmak istemiyorum diyorsanız da bionluk nokta com adlı içerik sitesini öneriyorum. Bu sitede içerik ihtiyacı olan alıcıları rahatlıkla bulabilirsiniz. Günde iki saat bilgisayar başında harcayarak önemli bir yan gelir elde edebilirsiniz. üç. Ürün alım satımı gerçekleştirin. Maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam lazım diyen kişilere üçüncü önerim online mecralarda alım satım işleriyle uğraşmalarıdır. Kıyıda köşede beş on bin liraya yakın birikmiş paranız varsa satmak istediğiniz ürünü toptan alarak satın alabilirsiniz. Satacak olduğunuz ürünü belirlemek için ise ilk yapılması gereken şey pazar araştırması yapmaktır. Mesela GittiGidiyor veya N on bir gibi sitelere giderek hangi ürünlerin daha fazla satıldığını ilanların iç kısımlarından görebilirsiniz. Ayrıca yorumlara da göz atarak hangi ürünün daha fazla satıldığını belirleyebilirsiniz. Ürün belirlemesi yaptıktan sonra tespit etmiş olduğunuz toptancılardan özel fiyat teklifleri isteyin. Burada reklam olmaması amacı ile toptancıları açıklayamıyorum. Ancak yorumlar kısmından mail adresinizi atarsanız sizlere güvenilir toptancıların listesini atabilirim. dört. Evde müşteri temsilciliği yaparak para kazanın. Yan gelir arayanlar için bir başka önemli tavsiye evde müşteri temsilciliğidir. Şirketlerin özellikle pandemi döneminden sonra evden iş yapış şekillerine geçmeye başlaması bu alanda ciddi bir açıklık doğurmuştur. İnternetteki iş ilanlarına göz atarsanız ne demek istediğimi çok iyi anlayabilirsiniz. Evde müşteri temsilciliği yapmanın en güzel tarafı çalışma saatlerinizi kendinizin belirlemesidir. Ana işinizden arta kalan zamanlarda çalışmak istediğiniz kurumun müşteri temsilciliğini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu işi yapmak için evinizde bilgisayarın veya internet bağlantısının olması yeterli olacaktır. Özellikle Türk Telekom'un evden çalışmak isteyenlere yönelik olarak bu tür bir projesi olduğunu biliyorum. Bu tür bir işe girişerek en azından evinizin kirasını karşılayabilecek kadar bir yan gelir elde etmeniz mümkün bir hale gelecektir.
beş. Süt ve süt ürünleri satarak gelir elde edebilirsiniz. Özellikle günümüzde doğal ürünlere olan talep hiç olmadığı kadar artış göstermiştir. Maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam lazım diyorsanız işte bunu fırsata çevirerek hatırı sayılır bir ek gelir yaratabilme imkanına erişebilirsiniz. Doğal süt ürünleri üreterek veya satarak bu işe başlayabilirsiniz. Benim ürün üretmek için zamanım yok diyorsanız bu işi yapan köylüler ile anlaşarak, yani aracılık yaparak da kazanç elde edebilirsiniz. Bu işi yapabilmeniz için kaliteli bir web sitesi açmanızı öneriyorum. Bu web sitesi ile yerel bazda reklam çalışmaları gerçekleştirirseniz köylülerden almış olduğunuz ürünleri daha rahat bir şekilde satabilirsiniz. İşinizi kaliteli bir şekilde yapmayı başarırsanız reklam çalışması dahi yapmadan birçok kişiye ulaşabilirsiniz. Burada önemli olan güvenilir üreticiler bulmak ve istenilen ürünleri zamanında müşteriye ulaştırabilmektir. Bu iki kriteri karşılamayı başarırsanız yüksek kar marjları ile satışlar gerçekleştirebilirsiniz. altı. Arabanıza reklam alarak yan gelir sağlayın. Aracı reklam alarak para kazanma yöntemi pek bilinen bir yan gelir yöntemi değildir. Daha öncesinde duyulmuş olmasına rağmen arabaya reklam alma ile ilgili ne yazık ki kimsenin çok fazla bilgisi bulunmuyor. Özellikle büyük çaplı şirketler bu yöntemle ciddi bir reklam çalışması gerçekleştirmektedir. Kimi zamanlarda kurumsal şirketler ile iş ilanlarında bu tür taleplerde bulunabilmektedirler. Özellikle şehirler arası çok fazla kilometre kat eden veya şehir içerisinde gün içerisinde on iki saatten fazla aktifliğe ulaşan araçlara bu tür reklam çalışmaları verilmektedir. Dışarıda görmüş olduğunuz reklam kaplı araçlar aslında şirketlere ait değil. Bu tür bir yöntemle ek gelir yaratma imkanına erişen insanların araçlarıdır. Siz de maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam gerekiyor diyorsanız aracı reklam alma işini daha kapsamlı bir şekilde araştırmaya koyulmalısınız. yedi. S E O danışmanlığı hizmeti verin. Sizlere ek gelir getiren işlerle ilgili son tavsiyem S E O danışmanlığıdır. Özellikle web sitelerinin Google'da üst sıralara çıkabilmesi için ne tür çalışmaların yapılması gerektiği ile ilgili olarak tecrübelere sahipseniz bu işten mükemmel bir yan gelir elde edebilirsiniz.
Ana işinizden arta kalan zamanlarda hizmet vermiş olduğunuz web sitesinin Google'da üst sıralara çıkabilmesi için gerekli çalışmaları yapmak karşılığında site sahibiyle anlaşabilirseniz S E O danışmanlığı hizmet paketi tutarlarının oldukça yüksek olduğunu belirteyim. Siz piyasa araştırması yaparak makul fiyatlarla S E O danışmanlığı hizmeti verirseniz başlangıçta size olan talep çok fazla olacaktır. Daha sonrasında işinizi düzgün bir şekilde yaparsanız siz herhangi bir çaba göstermeden dahi müşterileriniz ayağınıza kadar gelecektir. Böylelikle maaşım yetmiyor, ek gelir yaratmam lazım diyen kişiler için kaliteli yedi tavsiyede bulundum. Sizlerin de ek gelir getiren işlerle ilgili tavsiyelerinizi bekliyorum. Vermiş olduğum bu yedi yan gelir ile ilgili de görüşlerinizi oldukça fazla bir şekilde merak ediyorum.